Merhabalar sevgili Zeynep, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün Zeynep Çolakoğlu'nu ağırlıyoruz. Zeynep Çolakoğlu Şarap Koyusu kitabının yazarı. Kendisinden öncelikle Zeynep Çolakoğlu kimdir? Hikayesini dinleyebilir miyim?
Hı, tabii. Ben kimya yüksek mühendisiyim. Sektörde yaklaşık bir 10 senedir çalışıyorum. Bununla birlikte eş zamanlı olarak da yazarlık yapıyorum. Yazarlık alanlarım ilk etapta korku edebiyatıyla başladı. İşte araştırma inceleme kitaplarım da vardı. Müzik üzerineydi onlar. Ama korku edebiyatı çok yoğun bir damardı. Hani gotik ve işte psikolojik dram vesaire. Onlardan yola çıkarak işte kara mizaha yol açtı. Hani kitaplar, antolojilerde yer almaya başladım. Ve hep her kitabımda şarapla ilgili ve müzikle ilgili kesişim noktaları vardı. Müzik kitabı zaten çıkarmıştım. Sanırım oraya da bir şarap kitabına yolu açılmaya başlamıştı zaman içerisinde. İşte ben de o yolu takip ederek en son şarap koyusuna can verdim. Bu da yine geçen sene, evet Mart 2021 itibariyle şarap koyusu da çıktı Kara Karga Yayınları'ndan.
Hayırlı olsun. Galiba bendeki üçüncü baskı, ilk baskısı Şubat ya da Mart gibi görünüyor ama hani ard arda baskı olduğu için iyi gittiğini düşünüyorum.
Aynen, şarap koyusu kendi içerisinde akıcı olan, daha farklı bir şaraba yaklaşım getiren bir kitap olarak doğdu.
Hı hı.
Onun basım süreci ve işte böyle yeniden basım süreci de aynı akışkanlığı taşıdı. Arka arkaya üçüncü basım yaptı. Biz de çok şaşırdık, çok mutlu olduk.
Harika.
Yayın eviyle birlikte. Böyle çok dinamik bir kadro. Dionysos'u gerçekten kalpten alan insanların yer aldığı bir ekiple bu işi başardık. Onlara da tekrar teşekkür etmek istiyorum destekleri için. <laughs>
Okurken bana dil çok, hepsini okuyamadım henüz, onu itiraf edeyim ama okurken ve okuduğum bölümlerde dil bana çok akışkan, hani katmanları olan derinlikli şarabı içtiğinde hissettiğin hissi veriyor. Akışkan, yumuşak ve sarmalıyor dil, anlatım dili. O benim çok hoşuma gitti. Benim açımdan bir kitabı okurken akıcılığı çok önemli. Onun için tebrik ediyorum açıkçası.
Teşekkür ederim.
Kalemine sağlık. Peki Şarap Koyusu kitabı nasıl oluştu Zeynep? Yani nasıl aklına düştü ilk defa ya da bu yola nasıl çıktın?
Benim öğrencilik yıllarımda hep ilgim vardı şaraba. O sırada gıda mühendisinden hocalarım, Hatice Hoca'dan dersler almıştım. Sevgili Ufuk Hoca'dan işte eğitimlerine, seminerlerine katıldım, dersler aldım. Kendimi sürekli geliştirme aşamasındaydım. O zamanlar İzmir'de yeni kurulan bir şarap tadım derneği vardı, Apelasyon İzmir diye. Çok güzel, samimi bir ortam, tamamen işte bilgiye, işte estetiğe, sanata değer veren insanların bir araya geldiği. Ufuk Hoca da hatta oradaydı.
Onlarla bayağı bir kendimi geliştirdim. Sonra yurt dışı gezilerim devreye girdi. İşte ben dedim ki hani burada bir şeyler tadıyoruz, ediyoruz. Bunu bir de dışarıdan bakmak lazım, yerinde bakmak lazım. Nasıl bir şey? Üreticilerle konuşmak, temas etmek lazım. Bu süreçte operasyon çok hızlı ilerliyor. İşte biz işte üreticileri davet ediyoruz, onlardan bilgi alıyoruz, eğitimler düzenliyoruz vesaire. İyi dergi çıkartmaya başladık. Orada da ben makaleler yazmaya başladım, çeviriler yapmaya başladım. Yurt dışında işte Toskana'yı gezdim, Bordeaux'u gezdim. Almanya'nın işte değişik yerlerini gezdim. Sonra daha böyle daha farklı kesişimler de yaparak mesela Finlandiya'da işte gelen şarapları ya da Türk şaraplarını oraya götürüp oradaki şaraphaneleri, Belçika'daki şaraphaneleri gezdim. Yeni Zelanda'dan gelen şarapların tadımını yaptım. Kardeşim orada yaşıyordu. O bana tedarik sağlıyordu.
Aa, hangi bölgede?
Yeni Zelanda Auckland tarafında yaşıyordu. Orada çalışıyordu daha doğrusu.
Hala orada değil herhalde.
Yok artık döndü. Bir 6 ay kadar orada yaşadı.
Hı.
Oranın kokusunu aldı.
Ah ne güzel.
<laughs> Oranın şaraplarını bize bol bol getirdi. Biz gidemedik ama gerçekten ona teşekkür ediyorum.
Şanslısın.
Çok şanslıyım gerçekten. Dünyanın bir ucu yani baktığınız doğru.
Doğru.
Böyle bu gezilerden toparladığım notlarla da hatta bizim dernekte böyle sunumlar yapmaya başladım. İşte oradan getirdiğim şarapları tatmaya başladım.
Hı hı.
O iş böyle sürekli elimde biriken makaleler, işte eğitimler, notlar vesaire. Ardından da bizim yine Bülent Dinler var. Sevgili tadımcı arkadaşım.
Hı hı.
O da bu konuda çok bilgilidir.
Şarap gurusu galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen. Hem şarap yemek eşleşmesi hem de tadım konusunda. Onun yeni bir ekibi oluştu. Bu sefer eşleşmeleri de ön plana çıktı. Onun ekibiyle tadımlar yapmaya devam ettik. Böyle çalışmalar yapmaya devam ettik. Bu süreçte sonra hani yayın evleriyle hani sürekli bağlantı halindeyim, kitaplar yayınlanıyor vesaire. Yayıncı bir arkadaşım dedi bu çok güzel makaleler, onlar okuyorlar çünkü internette yayınlanıyor bir kısmı. Neden bunları daha kapsamlı kitap halinde düşünmüyorsun? Aslında evet dedim ya, hep içimde var. Ya öykülere taşıp duruyor bu şarap. Yani bu aslında kendi yerini bulmak istiyor.
Hı hı.
Buna bir yol çizmek lazım. Öyle olunca da oturdum, ben dedim bu işi baştan alıyorum. Bu kendi halinde bir kitap olmalı. Böyle de şarap koyusu ortaya çıktı.
Peki şarap koyusunun ismi nereden çıktı? Neden şarap koyusu?
Ben İzmirli değilim, Karamanlıyım ama burada uzun bir süredir yaşıyorum. Burayı böyle artık kendi memleketim gibi sevdim, benimsedim. Şarap koyusu da Homeros'un aslında bir deyişi, Akdeniz, Ege ve bu denize şarap koyusu renginde deniz demiş.
Hı.
Onun neden öyle demiş? Bir sürü işte teori var arkasında. Tam bunun üzerine makaleler var. İşte denizin gün batımındaki yansımasını mı görmüş, işte ya da denizden çok büyülenmiş, işte ya da buranın şaraplarıyla etkilenerek hani orada estetik bir haz mı yaşamış deniz ve şarabı birleştirerek değişik teoriler var. Ama hani söylem çok güzel, çok estetik ve şiirsel. Benim de yapmaya çalıştığım şey bu kitapta biraz daha şarabın böyle kültürel yönünü ele almak, onu şiirsel bir şekilde anlatmak olduğu için bir de böyle İzmir olan aşkımdan dolayı bunun iyi olacağını düşündüm isim olarak.
Çok başarılı. Gerçekten ben bölüm bölüm bazı noktalarına baktığımda ince ince hem kimyasından bahsediyorsun, hem Dionysos'tan bahsediyorsun, hem Homeros'tan bahsediyorsun, hem benim de hocam olan Ufuk Hoca'nın röportaj demeyeyim ama nasıl bir anlatımı var? Farklı farklı bölümlerinde farklı farklı şarapla ilgili olan kişilerle temasların var. Kitapta bunlar da yer alıyor ve hepsi o kadar gerçekten güzel bir dille, sade bir dille ve akıcı bir dille anlatılmış. Çok keyifli. Ben şahsen henüz okumamış olan arkadaşlara almalarını ve okumalarını tavsiye ediyorum. Kendi adıma çok beğenerek okuyorum şu anda kitabını. Ellerine sağlık tekrar.
Teşekkür ederim.
Sanırım senin öncelerinde daha kitabın arkasında da var. Başka kitapların var. Bir de yeni yazdığınız yeni bir kitabınız var. Şarap dışında da.
Hı hı.
Geçen gün Instagram adresinde ben fark ettim. Yeni bir şeyler geliyor diye.
Hı.
Hani çok heyecanlı bir şey bu diye düşünüyorum. Kitap yazmak ve yeni projeler çıkarmak. Bu yıl içinde mi gelir? Önümüzdeki yıla mı sarkar yeni projelerin?
Taze çıktı diyebilirim şu an.
Taze çıktı.
<laughs> Yani geçen hafta herhalde çıktı. Kasım'ın başıydı. Evet, yani geçen haftalarda. O da şöyle değişik bir proje oldu. Hakan Balcı ile beraber biz bu sefer kara mizahı odak noktamızı yaparak yazdığımız öykülerden oluşan bir kitap çıktı. Bilgi Yayın Evi'nden yayınlandı. Adı sevgili Üstad Oğuz Atay'a ithafen Korkuyu Bekleyenler. O korkuyu beklerken bize hitap etmişti. Biz de ona selam olsun diye böyle bir isim koyduk. Bu içinde böyle 9 tane işte öykünün olduğu, yer yer korkunun da içine girdiği ama daha çok hani olayları, gündelik yaşamı, ekolojik yıkımı ya da yaşam ızdırabını işte ya da böyle aslında işte sosyal eğlenceleri keyifli bir dille, kara mizahla anlatan farklı bir proje olarak çıktı. İki yazarlı, bunun yanı aslında farklı olan yanı iki yazarın nasıl desem böyle beraber tek bir kalem olma yolundaki çalışmaları, çabaları. Çünkü biz hani her zaman yapıldığı gibi işte bir öykü senden, bir öykü benden şeklinde bir şey yapmadık. Kafa kafaya verdik. Bütün öyküleri birlikte yazdık. Bayağı güzel bir uyum oldu aramızda.
Farklı geliyor kulağa.
Birbirimizin stilleri içinde eridi. Hatta kitabın sonuna doğru biz böyle dedik, burayı kim yazmıştı? Bunu sen mi dedin, ben mi dedik? Böyle o kadar çok artık özümsemişiz ki birbirimizin yazım tarzını, konuşma tarzını, diyalogları hiç bütünleşmiş, böyle iç içe geçmiş.
O da öyle. Yani yeni şu an tanıtımlarını yapıyoruz.
O zaman yeni bebek hoş geldi.
<laughs> Evet, sağ olun.
Rica ederim. Ben özellikle şarap koyusunda 2-3 yere takıldım ve iyi anlamda takıldım. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Kitap temelde iki bölümden oluşuyor doğru anladıysam. Şarabın kimyası var ve gece badesi diyalogları var. Bir de arkada sözlük kısmı var. Gece Badesi diyaloglarında özellikle heavy metal, senin de sevdiğin müzik sanırım. Daniel Santori, doğru eğer söylüyorsam, onun şaraphanesi ve onun şarapları ve heavy metal ile ilgili ilişkisi, sevdası ve şarapla ilgili sevdasından bahsetmişsin.
Hı hı.
Nasıl oldu bu? Yani heavy metal benim şarapla çok örtüştürdüğüm bir müzik değil ama tabii ki niye olmasın? Hani ilk karşılaştığımda nasıl yani dedim bir ve hatta orada bahsettiğin Daniel'in bahsettiği şaraplarla uyum sağlayacak müziklerden birkaç tanesini de YouTube'dan baktım.
Aha.
Çünkü bilmiyordum. Ama nasıl oldu? Ben onu merak ediyorum. Eminim okuyucular da izleyicilerimiz de merak edeceklerdir.
Evet, o gerçekten çok ilginç bir buluşma oldu. Hep tahmin edilmez heavy metalle bira yakıştırılır normalde. Daniel'le <laughs> şöyle oldu. Daniel'le tanışıyorduk zaten müzisyen olduğu için. Ben müzik yazarlığı yapıyorum bir yandan da. Yani onun bir grubu vardı Dogma diye. Melodic heavy metal gerçekten çok güzel bir grup. Onun tanıtımlarını yapmıştım, yazılarını yazmıştım. Hani bir temasımız hep vardı. Daniel tabii bir İtalyan ve bir şarap aşığı olarak doğmuş ve hayatına öyle devam ediyor. Onların bir aile işletmesi var. Daniel aynı zamanda bu işletmenin içinde bir küçük işletme daha kuruyor. Heavy metal şarapçılık diye. Ve orada bu müziklerden aldığı ilhamla ürettiği şarapların işte şarapları üretiyor ve satıyor işte. Onun pazarlamasını yapıyor başka bir koldan. Ve bu şarapların çoğu aslında İskandinavya'ya gidiyor. Mesela orada Norveç, İsveç, Finlandiya o taraflar çok ciddi bir şarap ilgisi var ve buralar gerçekten bir heavy metal aşığı ülkeler. Daniel böyle orada çok değişik bir dünya yarattı. Onlara acayip bir yol açtı İtalya'dan. Öyle olunca Daniel'le dedik ki hep müzik konuşuyoruz seninle. Hani dedim ki hani heavy metal şarapçılık çok orijinal. Ben de bir şarap kitabı yazıyorum. Seni dahil etmeyi çok isterim.
Kesinlikle. Kesinlikle orijinal.
O da
Doğru kelime bu. Ya, ben biraz önce bulamadım. Orijinal gerçekten. Sözünü böldüm. Çok pardon ama doğru.
Hı hı. O da tabii ki dedi neden olmasın, seve seve. Onunla öyle bir röportaj yaptık. İşte zaten o kendisi eşleştiriyordu. Hem kendi şarkılarıyla eşleştiriyordu hem başka şarkılarla ilham aldığı şarkılardan ürettiği şaraplar vardı. Çeşit çeşit onlardan bahsetti. Bu arada kendi şaraphanesi için bir de klip çekti bağlarda. Hem şarap içiyorlar hem bağları geziyorlar. <laughs>
YouTube'da var mı? Bulabilir miyiz?
Var var, evet var.
Aa, tamam. Bu o zaman şeye ekleyeceğim ben tıklama noktası olarak.
Aynen, ben linkini göndereyim. Çok keyifli bir şey olmuş, klip olmuş o da.
Çok sevinirim.
Ya aslında şarapla metalin ilişkisi açısından da şöyle diyebilirim. Mesela şarapta biraz daha damar bir yan var böyle. Biraz daha böyle uzun gece saatlerinin içkisi, işte daha böyle içe döndüğün, yoğunlaştığın, işte gecenin içkisi, hani böyle geçer literatürde de işte şairleri böyle ilham vermiştir. Metalde de böyle bir dal var aslında. Böyle daha karanlık, dark melodilerin olduğu, işte black metal, daha avantgard türlerin dışa vurumunun yaşadığı işte bu alt türleri metalin şarapla çok iç içe. Onlar da hatta müzisyenler de oradan ilham alıp şarkılar yaratıyorlar. Ya da böyle kendi tanıtımlarında kullanıyorlar ya da böyle onunla iç içe olduklarını gösteren şeyler var yaşamlarında her daim. Bir de şöyle bir şey var. Heavy metal de böyle çok canlı cıvıl cıvıl. Öyle çok canlı cıvıl cıvıl şaraplar da var. Onlar da kendileriyle eşleşebiliyorlar. Heavy metal'den rock'a doğru gidelim şimdi. Rock'ta o kadar çok parça var ki. Mesela işte The Who'dan tutun, işte The Eagles herkes bilir, California direkt şarapla ilgili. Rolling Stones'un şarkıları var, Jeff Buckley'in var ve direkt sözlerde geçiyor hani işte şarapla birlikte doğan arkadaşlıklar, işte bir İtalyan restorandaki işte şarap manzaraları, böyle onlarla ilgili de onları baştan toplayıp bir liste yapmıştım şarap koyusu için. Hatta bunun da işte Spotify'da Şarap Koyusu adı altında
Var mı?
var.
Tamam, onu da
<laughs> İsteyenler kim ne demiş bu şarap hakkında, rock kültürünü nelerden bahsetmiş diye merak eden olursa o listede kitapta geçtiği sırayla şarkılar yer alıyor. Tabii sadece heavy metal değil, orada şey de var, işte klasik müzik de var, opera da var, işte kitapta bahsettiğim her şey var açıkçası ama gerçekten çok farklı türlerle karşılaşabileceğiniz bir liste.
harika. Ya çok güzel. Ben bayıldım. O listeyi de açıp dinleyeceğim. Çünkü nasıl diyeyim, şarap içerken yanında dinlenebilecek farklı müzikler bence dahiyane bir şey. Çünkü sadece böyle soft müzik, caz ya da pop müzik türü değil artık. Şarabın farklı derinlikleri var ve buna uygun farklı melodiler olmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hı hı. Bu içki çok böyle hani Dionysos'ta geldiği için bir yaratıcılık, bir patlama, bir duygusal devinim taşıyor ya kendi içerisinde.
Hı hı.
Ona izin vermek lazım.
Kesinlikle.
Bakalım nelere evrilecek, hangi müzikleri yakalayacak kendisi bize anlatırken böyle.
Değil mi?
Evet, yani biraz açık olmak aslında hayatı zenginleştiren şeyler getiriyor.
Peki Zeynep Çolakoğlu olarak senin sevdiğin heavy metal ama ne?
Evet.
Ne var? Ve senin sevdiğin şarap.
Çok fazla şey var. Ama şöyle en sevdiğim, en ilk aklıma geleni söyleyeyim mi?
Lütfen.
<laughs> Şimdi Yedi Bilgeler Malbec'i ben çok severim. Her sene de gider tadarım. Böyle nasıl, ne durumda, bu rekolteler ne olmuş diye. Çok özel bir üzüm ve çok özel bir üretici bence. Yine bizim bu Güney Ege bölgesinde. Onu açıp mesela onun o derin ve ince yapısını işte bu black metal ve avant-garde türünde biraz önce bahsettiğim Deathspell Omega ile çok güzel eşleştiriyorum. Orada da şöyledir, metalin biraz daha teknik yönüdür. Bir karanlık atmosfer vardır, aksak ritimler vardır. Ansızın iniş çıkışlar sizi bir an yakalayıp bir an bırakan, bir Malbec gibi böyle sürprizlerle dolu, heyecanla dolu, iniş çıkışlarla dolu ve bambaşka orijinal bir haz sunmayı davet ediyor size. Onu onunla eşleştiririm. Yine çok sevdiğim şarapçılıklardan biri burada Usça. Onun Bornova misketi benim için vazgeçilmezdir. Her zaman böyle o özel tadını yakalayabildiğimiz Bornova misketinin özel aromatik kimyasal yapısının yer aldığı gül ve bal ve bir de yazın sıcakta çok güzel böyle bir serinletici atmosferde olması bana Whitesnake'i hatırlatır. Rock müziğinin önemli yapı taşlarından biridir. İşte onun böyle işte seni alıp götüren, deniz kıyısına fırlatan, bu hayattan işte nasıl desem o sıcaklıktan böyle buz gibi bir serinliğe uçuran ve işte o ses rengiyle gerçekten değişik hazlar yaratan bir yapısı var ve birazcık progresiviteyle de düşünmeye, yine derinliğe inen bir karakterde. Son olarak da ben aynı zamanda çok cazı dinleyen biriyim. Sadece heavy metalle sınırlı değilim. Mutlaka bir caz örneği vermem lazım. Onu da yine favori üreticim olan Urlica'dan vereceğim. Bence keskin yapısı, köşeli keskin yapısı iddiasıyla Miles Davis, Urlica Artisan ya da harika bir eşleşme olur diye düşünüyorum.
Miles Davis, evet. Harika. Bu arada arkada gördüğüm kadarıyla bir yağlı boya tablomu var kadehle.
Evet, ondan da bahsetmek istiyorum aslında. Bu Şarap Koyusu adına yapılmış bir tablo. Adı da Şarap Koyusu zaten. Bu annem tarafından yapıldı. Aynen Çolakoğlu. Ona da sevgiler gönderiyorum buradan.
Ah, buradan kucak dolusu sevgiler o zaman.
<laughs> Yani şarabın topraktan doğup artık gökyüzüne karıştığı bir sanat eserine dönüştüğü bir şey yansıtmaya çalıştı. Bana bir şarap koyusu hediyesiydi o. Annem ressamlık yapıyor, değişik etkinliklere katılıyor. Dünyanın dört bir yanında farklı şeylerde, atölyelerde yer alıyor. Bazen de beni dinleyip ya da benim çıkardığım şeylerden esinlenerek yeni eserler yaratıyor.
Onunla en son ilginç bir çalışma daha yaptık. Orada da Usça bize kapılarını açtı. Kaçtı herhalde bir 10 ressam falandı. Bir grup ressam Usça'ya gittik sabahtan. Herkes paletlerini, işte fırçalarını çıkardı ve şarapla ilgili bir eser yaptı orada. Kendince şarabı nasıl anlatıyor, nasıl görüyor ve kadın, şarap ve kadın üzerine bir eser yaptı. Sonra da onu sergiledik. Gelenler işte gezdiler.
Bu yazdı galiba, değil mi? Ben Instagram'da bazı resimlerin önünde seni gördüm Instagram profilinde.
Aynen. Aynen.
Bu yaz oldu.
Bu yaz oldu. Çok keyifli bir etkinlikti. Hem işte orada değişik bir atmosfer yaratıldı. Gelenler gezdiler, ilginç bir şey oldu. Açık hava sergisi oldu.
Hı hı.
Ressamlar için çok ilham verici bir ortam oldu. Serpil Hanım'a da teşekkür ederiz bize desteğinden dolayı, kapılarını açtığı için. Orada hatta yine sevgili teyzem Arsin Sanat olarak el yapımı cam ve mine üzerine eserleriyle, işte şarap üzerine eserleriyle yer aldı.
Hı hı.
Yine burada da şöyle göstereyim. Bu da onun eserlerinden biri. Mine üzerine asma yaprağı.
Ah, çok güzel.
Bugün temamız şarap. <laughs>
Kesinlikle her yerden şarap geliyor. Müzikten, resimden, takılardan, kitaptan.
Evet.
Aslında şarapla birlikte yaşıyoruz her şekilde ve
Hayatın, evet. Hayatın, aynen hayatın her alanına öyle temas etmiş durumda ki yani buna engel olmak imkansız.
binlerce yıldır.
Zaten sanatsal ve kültürel bir kökeni var. Hani yüzyıllardan beri işte bir gelenek yanı var üretim aşamasında ya da bunu insanlara sunum ve paylaşım aşamasında. Ve böyle bununla beraber gelen mesela Antik Yunan'da işte şiir yarışmaları hep şarap eşliğinde olurmuş.
Hı hı.
İşte felsefe sohbetleri şarap eşliğinde devam ediyor ve en çok ona yakıştırılıyor. Öyle olunca hani her yerde karşımıza çıkıyor.
Ve iyi ki de çıkıyor.
Hı hı.
Başka eklemek istediğin bir şey var mıdır bu sohbetimize diye son sorumu sorayım sana.
Şarap koyusunu aslında farklılaştıran bir şey olarak bu hani biraz bahsettik, tekrar bir ona dönmek istiyorum, bu ikili yapı.
Lütfen.
Birinci kitap iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümünde işte şarabın mitolojisi, tarihi, kimyası, yavaş yavaş böyle adım adım şaraba giriyoruz böyle tarihsel ve bilimsel olarak. Ve yan yollardan da şarabın müzikle, resimle olan ilişkilerinden bahsediyorum. Daha sonra işte biraz daha yoğunlaşıyorum yine işte bir kimya mühendisliği bakış açısıyla aromaların yapısı, işte şaraplardaki hatalar, işte iyi şarap nedir vesaire. Biraz daha teknik bilgiler yer alıyor. Bunlar tamamlandıktan sonra da ikinci bölümde söyleşiler var. Gece Badesi Diyalogları adını koydum.
Orada seçtiğim insanlar dünyanın dört bir yanında şarabı estetik olarak ele alan, böyle yaşayan, öyle ifade eden, üreten insanlar. İşte sevgili Ufuk Hoca, hani gerçekten bu anlamda şarabın kültürel tarihi, yeri, bunu öğretmek olsun, bunu tatmak olsun, yaşamak olsun muhteşem bir örnekti benim için.
Hı hı.
İlk başta onu almıştım. Yine böyle işte değişik üreticiler, müzisyenler bu listeye dahil olarak kendi bakış açılarını yansıttılar. Yani sadece ben şarap koyusu hakkında Zeynep Çolakoğlu ne diyor değil de aslında dünyada hem üretici hem eğitmen hem müzisyen, sanatçı da ne diyor. Hep beraber biz çok sesli bir şey yapalım istedim. Öyle ikili bir yapıya dönüştü <laughs> bu isteğimde.
Çok da güzel ve sadece güzel değil, çok otantik bir şey ortaya çıkmış. Yani Ayça Budak var, Gözdem Gürbüz Atik var, Urluca Şarapçılık var. Andrea soyadı Contucci, doğru değil mi söylüyorum?
Contucci. Hı hı. Doğru, doğru.
Daniel var, Santori değil mi?
Evet.
Santori, evet. Kendi el yazımı okuyamıyorum bu arada. <laughs>
<laughs>
Ufuk hocamız var, Ufuk Yücel, Profesör Doktor. Gerçekten çok kıymetli kişilerle çok otantik, orijinal bir kitap yaratmışsın. Ben tebrik ediyorum canı gönülden. İyi ki geldin, iyi ki sohbet ettik.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar ümit ediyorum. Belki şarap ve müzik eşleşmeleri, belki de başka bir şeyde tekrar seninle sohbet etme imkanımız olur. Bilmiyorum. Bakalım hayat ne getirecek.
Hı hı. Harika olur, çok isterim. Yani bana programında yer verdiğin için çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir söyleşi oldu. Devamını bekliyorum inşallah.
Çok teşekkürler.